Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Kıymetli dostlar, bu defa Nasıl Bir Gençlik isimli kitabımı tanıtmak için karşınızdayım. Gençlik malumdur ki gerek fert gerekse toplum hayatı için son derece önemlidir. Çünkü ferdin yetişkinlik ve yaşlılık dönemindeki hayatının niteliği ve kalitesi büyük oranda gençlik dönemini nasıl geçirdiğine ve nasıl yetiştiğine bağlıdır. Diğer taraftan ise toplumun geleceği demek olan gençlik kesiminin yetiştirilmesi ve eğitilmesi de toplum açısından son derece önemlidir. Bu yüzden bu konuya dikkat çekmek için böyle bir kitap yazdım. Aslında bu kitabı yıllar önce yazmıştım. Önemine binaen güncelleyerek ve ilaveler katarak yeniden yayınladım. Önce konunun öneminin anlaşılması için bir iki istatistik ve araştırma sonucunu vermek istiyorum. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün narkotik şubelerle, narkotik suçlarla mücadele daire başkanlığı'nın yayınladığı iki bin yirmi iki Türkiye Uyuşturucu Raporu'na göre Türkiye'de diyor iki bin yirmi bir yılında bir önceki yıla göre yüzde kırk beşe yakın artışla iki ton sekiz yüz kırk bir kilogram kokain vesaire, bunları net olarak vermek istemiyorum. Yani uyuşturucu maddelerinde artış olduğunu ifade ediyor. yüzde kırk beşe yakın. Bir de başka bir istatistik. Önce bin dokuz yüz seksen sekiz yılına ait bir istatistik. Türkiye'de bin doksan dokuz intihar olmuştur diyor. iki bin yirmi bir yılında yayımlanan bir istatistik ise iki bin on beş ile iki bin yirmi yılları arasındaki intihar sayılarını veriyor ve buna göre de ortalama bir yılda iki bin dokuz yüz altı kişi eder diyor. Yani bir yılda iki bin dokuz yüz altı kişi civarında insanımız intihar etmiş. Şu söyleyeceklerim ise bir istatistik değil ama ülkemizde bin dokuz yüz altmış ile yetmiş arasında verdiğimiz anarşi ve teröre kurban verdiğimiz insan sayısı, gençlerimizin sayısı oldukça yüksektir. Özellikle de bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksen sonrasında büyük oranda gençlerimizi heba ettik. bin dokuz yüz seksenden sonra ise tarih içerisinde yavaş yavaş artan bir P K K terörüyle karşı karşıyayız. Bu terörde de nice gençlerimizin kurban gittiğini, buna karşılık da nice polis ve askerimizin şehit olduğunu biliyoruz.
P K K'nın tuzağına düşürdüğü gençlerin tek sorumlusunun P K K örgütü olmadığının da farkındayız. Buna kimseyi mazur veya masum gösterme durumunda değiliz ama bunda eğitim sisteminin ve devletin uyguladığı politikaların yanlışlığının olduğunun da farkındayız. Her ne olursa olsun bu ülkenin gençleri teröre kurban gitmektedir. Bir de akademisyenlerin bir araştırmalarının hazırladığı iki bin yirmi üç Mart ayında sundukları bir rapor var. Bu rapora göre de ilginç bir neticeyle karşı karşıyayız. Ülkemizdeki ateist ve deistlerin sayısını tespite yönelik bir araştırma yapılmış. Dinle ilgili tabii ki. Ateist ve deistlerin genel nüfusa oranının yüzde altı civarında olduğunu tespit etmişler. Üniversite öğrenciler arasında ise bu oranın yüzde on üç civarında olduğunu ifade ediyorlar. Ateist ve deist ve bunların büyük çoğunluğunun ateist olduğunu tespit edin, etmişler. Bin yıl boyunca İslam'ın bayraktarlığını yapmış olan, dünyaya karşı, Haçlı seferlerine karşı İslam dünyanı, dünyasının muhafızını yapmış olan Türk milleti son geçirdiğimiz yüz yıllık tarih neticesinde ateist insanlar yetiştirmektedir. Gençlerimiz de ateizme veya ateizmin ikiz kardeşi sayabileceğimiz deizme yönelmektedir. Bu istatistiki veriler ve bu araştırma neticeleri ülkemizin ve ülkemizdeki gençliğin nereye doğru gittiğinin birer göstergesi olması bakımından büyük bir önem arz etmektedir. Birer ilmi veri olan bu sayılar, bu sayılarla ifade edilen rakamlar basit ve önemsiz gibi görülmemelidir. Çünkü söz konusu olan insandır ve söz konusu olan toplumumuzun durumu ve geleceğidir. Bu konu demokrasi ve özgürlük gibi kavramlarla geçiştirilemeyecek önemli bir konudur. Bu yüzden de bir eğitimci olarak gerek tecrübelerime dayanarak ve gerekse araştırmalar yapar, araştırmalar yaparak bu eseri meydana getirdim. Bu eserde yetişmekte olan ve yetiştireceğimiz nesiller için bir ideal tip belirlemesi yapmaya çalıştım. Bunu yaparken ilim insanlarının araştırmalarından ve ilmi verilerden faydalandım.
Her milletin olduğu gibi bizim milletimizin de geçirdiği tarihi serüvende farklı dönemler ve bu dönemlerde yetiştirdiği kahramanlar vardır. Bu kahramanlar aynı zamanda milletin ideal tipleridir. Türk milletinin tarihte değişim dönemlerini genel olarak üç döneme ayırmak mümkündür ki bütün tarihçiler veya sosyal bilimciler bunu bu şekilde ifade etmektedir. Bu dönemler İslamiyet öncesi, İslamiyet'in